Arkadaşlar, Survivor'a devam ediyoruz. Şimdi bir ikili hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Biraz geç söyledim ama olsun. Survivor'u çekiyoruz bugün. Şimdi o M8070 güzel. Burayı kimse almamış. Çok güzel. Gangster. Şimdi ona basmasını söyledim. Neyse alamadım ya. Şimdi bunları kırıyoruz. Oo, burada biri kesilmiş. Ne acaba? O orada bir kişi var. Ama birisi her takım arkadaşımızı öldürüyor. Gangster'ı öldürdü. Bu da öldü bizimki. Ama bizim takım arkadaşımız bizi izliyor. Ama çok vurdu, çok vurdu. Canıma bakın. Ben nasıl canımı fulleyeceğim? Maalesef bunu 2 dakikada almalıyım. Ya nereden ateş ediyorsun ya? Ya bu adam. İçeride biri var.
Vurduk adamı ve kat. Bir tane diye bir adam geldi. 2 seviye kas çıktı, güzel. Şimdi buradan bir vektör almaya gideceğiz. Belki 2 level kas. Ay 2 level zırh. İnanamıyorum böyle kestiğime. Gerçekten inanamıyorum. Yuh yani. Ben nasıl olabilirim? Adam telefonu kırmıştır bu arada. <laughs> Çok sinirlenmiştir. Abi ben nasıl öldürdüm onu silahsız? Ve bende şu an 8x var ama benim sevdiğim yani 2x yani. Bir de 4x. Bir de olur. Üstünde aldık bunun. Oo, iki sarı kırmızı. Sarı kırmızı da GS'li oluyor ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar aranızda BCK'li olan varsa yorumlara yazabilir. İyi seyirler şimdi. Bu arada arkadaşlar abone olmayı hep unutuyorsunuz. Lütfen unutmayın. Abone olun. Ve iyi seyirler. <laughs> İki kere iyi seyirler. Aksi var ama neyse. Maxi'yi alalım. Aksi. Hemen zırh bulduk ve daha da dayanıklıyız. Kask, mask. Oo, tam da yanıma airdrop düşüyor. Ben de uzak bir yere düşüyor zannettim. Seviye 2 kask var orada. Birisi mi gelmiştir ama şimdi ya? Ha yok, gelmemiş. Onun balyozu var. Gerçekten yani yakın vuruşta çok iyiyim. Şimdi bunları birazcık alalım. Gerçekten yuh yani. Adam çok sinirlenmiştir. Ama bu daha iyi sanki.
Şimdi burada eksik olan bir şey var mı? Yok. Yeşil mermi var. O da maxlandı. Tamamdır. İki adam geldi ama ikisinin de içinden geçtik. Şimdi buraya saklanıyorlar. Burayı kıralım. Lider benim. Arkadaşlar gördüyseniz burada yazıyor. MFGAMEZ 4X. Tamam, peki böyle 4 8 x'te falan geçsem diyecektim. X'in ne olduğunu anlayamadım. Evet. Ve 3 level zırhımız var ve bunu unutmamışım dalgınlıkla. Ve Sayga'nın da olduğunu niyeyse hiç şaşırmadım. Neden acaba? Yine de Sayga'yı sev. Oho, adam yok ki. Biz ne yapacağız böyle? Abi bomba aldık. Aa, buna birisi vuruyor. Burada ha yok. Birisi vuruyor derken alan. Yine de kötü bir durum var. 2'ye 1 olacak. Ya nasıl ya? Ama vuramıyorum ki. 50'ye geçeceğim. Oo, yukarıda şey var. Biliyorum hep Naginata falan derdim ama artık demiyorum. Niye? Çünkü hiç çıkmıyor. Bakın çıkmadığının sebebi. Şimdi şurada bir SV falan vardır. Oraya gidelim. Buradan bir SV falan vardır. İki kez söylüyorum. Oo, kutu var. Tamam, kutuyu kıralım. Benim 80-70. Nerede biri var. Tam da üzerine vuracağım. O vuracaktı.
Ne biçim canım çok azdı. Bana bir can ver ya. Ha yok, mermi ver bakalım bana. Adam yanımda değil, mermi istiyorum ya. Nasıl bir şey? Yargı bas, ne kadar az canımız var böyle. Tamam, 2 level şey bulduk. Ama K2 ölüyor. Koldu de tarafından. Kim öldürüyor? Geliyorum, yetiştim. Birisi bunu orada bırakmış. Yetişiyorum. Koş. Ben de onun gibi AFK'lı oynayacağım. Ah be. 50 vs zamanı. Ama adamın canı çok azdı tahmin ettiğim gibi. 50 vs'nin 50'si ilk başı birazcık sıkıcı. Ama en sonu o kadar aksiyonlu ki. Mermiyi doldur. Mermiyi sadece 20, 22 mi almış? Ha, o adam da benim gibi yerimizde durarak olacağımızı düşünüyor galiba. Of ya. Ben çıkıyorum. Şimdi tekrar giriyoruz. Maalesef çünkü olamadım. Olacaktım illa.
Nerede oraya dikkat işareti? Ekiple oynuyoruz işte bununla. Ha. Ha, birden öksürük geldi. Hı. Taktik işe yarayacak. Olmadım ya. Burada ana baba günü galiba. Sadece 3 level ve 2 level şey. Evet, şimdi gidip başlasın mı artık? Ayı tam da yanıma düşecek. Kurtulduk. Kask yok ama kaskı da al. Birazcık kafa dayanıklılığı olsun. Oo, Scoot'e. Oradan adamı bir vurdum. Ama adama gelmedi bile. Niye vurdum diyorsan. Gel bakalım gel. Ne oldu? Yumruk vs tava ben kazandım. Böyle 2 level olsa veya 3. Ama biz kazanacağız gibi. Burada 2 level şey var. Oho, adam bulamıyoruz biz.
SV90. Ay SV98 zannettim ya. Oho, bunlar her şeyi ayı gibi aldı. Of ya, keşke bunlar biz olsa. Ne kadar var? Aa, bizim şey ölmüş. Onu şeyden zannettim. Mosin Nagant buldum. Çok iyi. Hem bunun mermisi daha kolay dolduruyor hem de nasıl vurdum ama. Ve maç bitmiş. Evet. Şimdi bir de ikiye girelim bakalım. Burayı almışlar. Oo, Scara'yı verdi. Çok iyi arkadaş. Çok güzel arkadaş buldum. MDC Sak Saka.
Vallahi ne güzel kesiyoruz adamları. Gel gel. Yine de ikimizde de Scar var yani. Scar H güzel bir silah. Scar H. Yara izi H. Bir şeyler sordu galiba diyecektim. Orada da adam var. Hop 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 hop, beni bayılttı, beni bayılttı, beni bayılttı. Adam orada canlı, bana bile dalmıyor adam. Bir atamadım ya. Ama biz gidiyoruz o yüzden. Kelimesiyle tekrar girelim. Bakın o adam temin oldu, gördüm. Nasıl? Oy, bombacı oldu. Ben bombacı olduğuma hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım niyeyse bilmiyorum. Saygı var. Tak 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 ateş ederiz. Katanamızı tak tak vururuz. Spas'ta uzak vuruş olsa. Bakın hareketi kes. Şaka yaptım alt tarafı.
Da vazgeçtim, spas almayacağım. Hadi maviler ezilin. Patronu iyileştir. Çok güzel attım ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yardım edin. Oh, düştük, boğulduk, geri ayrıldık. Burada en işe yarar plak ceket. Şarapnel hasarları ve bomba hasarlarını büyük ölçüde azaltır diyor. Gel. Ya canım ne kadar az benim. Domuzlar da zorlanıyor, maviler de zorlanıyor. Neyse, neyse, neyse. Of, tam da üzerime aldım. Ya niye herkes bana dalıyor? Adam da AVM var. Maviler mi dönüştü? Şaka gibi. Kaç. Öldük, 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 öldük. Vurma. Vurma. Ya. Hayır ya. Biz dönüşüyoruz. Biz zorlanıyoruz. Bunlar dönüştü şaka gibi. Adam Vallahi arkadaşlar ne biçim vuruyor ya. Biz de o kadar bombacı olmuştuk ya. Adamların ikisi de bana geliyor. Bir de yani kocaman yalnız survivor'sın. Keşke ben de olsam şu adam yanımdaki adam oldu. Ama neymiş öyle ya? Zaten o keskin nişancı silahı sevmem. Ama biz bir gram zırh bulamadık. Ama biz gram zırh bulamadık. Bu ne ya? O spatula falan. Ama Türkmüş ya. Daha neyse. Ben o kısma bakmıyorum. Türkse Türk bana saldırdı abi. Adam ismini Naruto Uzumaki koymuş. Adamın ismine bak. Waiting for leader. Dur şurada iki level kask varmış. Ziyan olmasın alayım. Siz neyden kaçıyorsunuz?
Adam da nasıl oynuyor valla. Ya. Yalnız server. Ya aldınız mı yani? Nerede Spas? Spas nerede? Hı. Spas'ta ikisini silah olarak kullanacağım. Hadi Allah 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 Allah. Gel bakalım. Ne ya?